Herkese merhabalar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Uzun bir süre sonra tekrar sizlerle birlikteyiz.
Bayağı uzun bir süredir video çekemiyorduk ama şimdi size çok önemli şeyler açıklamaya geldik. <laughs>
Videonun başlığından da anlayacağınız gibi Romanya batıyor, Avrupa Birliği dağılıyor.
Bence sen daha uzun süre olduğu için ben sana sorayım. Gerçekten Romanya batıyor mu? Avrupa Birliği dağılıyor mu?
Bu söylentileri çevrenizdeki birçok insandan duymuş olabilirsiniz. Bunların kesinlikle ve kesinlikle aslı astarı yoktur. Bu bilgi yalan bir bilgidir. Romanya'ya olup biten bir şey yok arkadaşlar.
Evet, hatta son zamanlarda güzel bir haber bile aldık. Yakında Schengen bölgesine girmeye dahil oluyor. Belki bilmeyenleriniz vardır. Romanya vizesi alırsanız eğer Schengen bölgesine gidemiyorsunuz. Sadece Romanya'ya seyahat edebiliyorsunuz. Ama Schengen bölgesinden bir vize alırsanız Romanya'ya gelebiliyorsunuz. Yani bu bizim için kötü bir şey biz burada yaşadığımız için. Çünkü biz burada bir kimliğe sahibiz ve o kimlikle Schengen'e giremiyoruz. Biz de vize almak zorunda kalıyoruz. Belki Schengen'den sonra bol bol seyahat videoları da <laughs> çekeriz.
8 Aralık 2022 tarihinde Romanya'nın Schengen bölgesine katılımıyla alakalı Schengen bölgesindeki ülkelerin üye olduğu bir anket yapılacak. Romanya uzun süredir Avrupa Birliği'nde fakat Rabia'nın da söylediği gibi Schengen bölgesinde değil. Vatandaşlar Schengen ülkelerine vizesiz seyahat edebiliyorlar ama buraya oturumu olan veya buraya geçici vizeyle gelen vatandaşların hiçbiri Avrupa Birliği bölgesine aldıkları vize ya da oturum kartıyla geçemiyorlar maalesef. Geçtiğimiz günlerde benim bir Fransa'ya gitmem gerekti.
Bensiz.
Evet, bir iş seyahati. Mecbur Fransa vizesine yani Schengen vizesine başvurmak zorunda kaldım. 4 günlük bir vize verdiler. Çok komik bir olaydı. O ayrı bir konu. Ama günün sonunda Schengen ülkelerinden herhangi birini Romanya'da ziyaret etmek istiyorsanız Schengen vizesine başvurmak zorundasınız. Güzel haber şu şekilde. Romanya çok uzun süredir Schengen bölgesine de girmek istiyor. Bu konuyla alakalı tüm Schengen bölgesindeki ülkelerin oy birliğine varmış olması gerekiyor. Romanya'nın bu katılım denemelerinin daha öncesinde red oyu veren ülkeler vardı. Fakat en kuvvetli girme senesinin bu sene olduğuna bakılıyor. 8 Aralık 2022 tarihinde Romanya'yı tekrar oylayacaklar Schengen bölgesine alınıp alınmamasıyla alakalı. Umuyoruz ki tüm katılımcılar olumlu oy verirler ve Romanya'da artık Schengen bölgesine katılır. Biz de ondan sonra arabamıza biner, bir bakmışsın Almanya, bir bakmışsın Fransa. Buradan geziyor oluruz. Bu güzel haberi vermek istedik. Bizim burada geçen yaşantımızı soracak olursanız da bizim için standartlar hala aynı. Gelişim aşamasındayız. Entegrasyon sürecindeyiz.
Tamamlanmış değiliz. Yabancı bir ülkeye gidip oraya konsantre olmak, oraya entegre olmak gerçekten uzun sürebiliyor. Uzun oluyor.
Evet.
Yani dışarıdan göründüğü kadar kolay değil.
Bizi aslında burada en çok zorlayan şeylerden biri birazcık evrak işleri oluyor. Çünkü net bir bilgiye asla ulaşamıyoruz. Her şey Romence yazdığı için o bizi bir tık daha zorluyor. Ve birilerine bir şey soruyoruz, onlara güvenmek zorunda kalıyoruz. İşte o böyle diyorsa vardır bir bildiği, bu böyle diyorsa vardır bir bildiği diyoruz. Ve hep böyle bir şeyler araştırmak zorunda kalıyoruz. Aslında yeni bir ülkede yaşamanın en büyük zorluğu yani herhalde yeniden doğmuş gibi olmak bence. Ben öyle düşünüyorum. Onun dışında çok bir zorluk yaşadığımızı söyleyemem yani. Artık yavaş yavaş insanlarla da entegre oluyoruz. Keyifli geçiyor. Özellikle de Schengen'e girerse daha da keyifli geçeceğine inanıyorum. Çünkü biz de mesela sizin gibi hani bir seyahat planı yapmak istediğimizde yurt dışında, biz yurt dışında yaşadığımız için daha farklı gözüküyoruz aslında. Hani elini sallayıp istediği yere gidebiliyor gibi. Ama bizim de sizden şu anda bir farkımız yok. Yani bir Fransa'ya gitmek istediğimizde Schengen almak zorundayız ki bu bizim için de bir maliyet oluşturuyor aslında. Siz ne kadar vizeye para ödüyorsanız biz de o kadar vizeye para ödemek zorunda kalacağız. Tabii buranın Euro şehri olmaması da bizi yine bir tık zorluyor. O yüzden Schengen'e girmesi tabii ki bizim için harika olacak. Yani daha avantajlı olacak diye düşünüyorum. En azından yurt dışında olmamız daha keyifli bir hale gelir. Ben öyle düşünüyorum.
Ben de katılıyorum.
O yüzden Romenlerden daha çok istiyoruz şu an Schengen'e girmelerini. Ve burada birkaç Türk tanıdığımız var arkadaşlarımız. Onlar da bayağı çok istiyorlar. Bayağı iyi takip ediyorlar haberleri de. Umarım herkes için güzel olur.
İnşallah.
<laughs> Eğer yani bu tabii Cihan için ne kadar iyi olur bilmiyorum. Birazcık daha masraf demek. <laughs> Çünkü ben bundan sonra hep şey diyeceğim. Aa şuraya mı gitsek, buraya mı gitsek, bir tatil varmış falan diyeceğim. O yüzden bu Cihan için biraz üzebilir ama. <laughs>
Can sağlığı olsun. Sonuçta birlikte tatil yapacağız.
Evet.
Tatillerin hepsine birlikte gideceğiz ve genel olarak yaptığımız bütün planlar bütçeli oluyor. Bütçeye uymayan durumların <laughs> hiçbirini onaylamıyoruz, yapmıyoruz, gerçekleştirmiyoruz.
<laughs> Evet.
Bütçeye uygunsa gideceğimiz yerin bir önemi yok. Yani sonuçta dediğim gibi ben bütçesiz hareket edemiyorum.
Bizim evin finans bölümü var arkadaşlar. Ben muhasebe departmanı olarak hazırlıyorum. <laughs> Finans departmanından onay gelirse pazarlama departmanı işe giriyor. <laughs> Biraz zorlu bir süreç tabii.
Evet. Özet olarak söylememiz gerekirse Romanya Türkiye'ye yakınlığıyla bilinen, kültürün neredeyse birebir aynı olduğu, Türk milletinden gelen insanların burada çok fazla zorlanmadan hayata entegre olduğu bir yer. Her ne kadar biz uzun sürüyor desek de tabii bu bizim bakış açımızdan bu şekilde. Yani çok daha sonra gelip çok hızlı bir şekilde buraya entegre olabilirsiniz de. Bu tamamen sizin bakış açınıza, dünya görüşünüze bağlı.
Kesinlikle.
Asla bizi referans alınmamalıyız. Biz sadece kendi fikirlerimizi sunuyoruz buradan. Bahsettiğim gibi Romanya Türkiye'ye çok yakın bir iş potansiyeli, bir yurt dışı göç potansiyeli. Sizin de çevrenizde eğer yurt dışına çıkmayın, işte gezmeyin, görmeyin gibi tavsiyelerde bulunan insanlar varsa bunların hiçbirine inanmayın, uzaklaşın.
Uzaklaşın. <laughs> Koşarak kaçın.
Ya herkes bir felaket senaryosu çizer.
Dost bildikleriniz bile sizin başarınızı gölgelemek isterler, kıskanırlar. Bu hep böyledir. Ama olabildiğince mücadele etmek zorundasınız, vazgeçmemek zorundasınız.
Kesinlikle. Bence Romanya'da Schengen'e gireceği için yani Avrupa'da çalışma fırsatı olarak değerlendirebilecek en iyi ülkelerden biri. Ve Cihan'ın da bahsettiği gibi gerçekten hani kültür olarak bize de çok yakınlar. Bir Almanya kadar soğuk değiller en azından, insan olarak bahsediyorum. Yani çok fazla zorlanacağınızı düşünmüyorum. Tabii ki bizi referans almayın. Bu bizim kendi iletişimimizle alakalı. Hani ne kadar çabuk entegre olup olmadığımız. Belki bizden daha hızlı bir şekilde adapte de olabilirsiniz. Belki bizden daha hızlı bir şekilde dili de öğrenebilirsiniz. Hani bunlar size kalmış bir şey ama bence kesinlikle değerlendirilmesi gereken bir ülke olduğunu düşünüyorum. Yani zaten Schengen'e girdikten sonra da diğer Avrupa ülkelerine de geçişiniz kolay olacağı için birçok avantaj sağlayacaktır size.
Romanya özellikle Schengen bölgesine girdikten sonra çok daha büyük bir iş gücü potansiyeli olacak burada. Burada hala fabrikalar kuruluyor. Türk milletinin çok fazla yatırım yaptığı bir ülke burası. Hem iş gücü maliyetleri düşük hem Türkiye'ye yakın. Bu da Türk vatandaşları için iş bulma potansiyeli doğurmuş oluyor. Zaten Schengen bölgesine de girerse ballı kaymak olacak herkes için. O yüzden umudunuzu asla kaybetmeyin, vazgeçmeyin. Bulabildiğiniz her türlü iş fırsatını değerlendirin.
Çıkın çıkın gelin.
Bir adım atın.
<laughs>
Çıkın çıkın gelin diyemiyoruz. Yani genelde vizeye takılıyorsunuz ama bir iş fırsatı varsa da çevrenizdeki insanların, sizin etrafınızda bulunan insanların yurt dışını kötülemesiyle birlikte kafanızda olumsuz düşünceler oluşmasın.
Kesinlikle ve bence ben bir tavsiye daha vermek istiyorum. İnsanı yabancı bir ülkede yabancılarla çalışmak bir tık korkutabiliyor. Ama burada çok fazla Türk yatırımcı ve Türk firması var. Yabancı bir ülkede Türklerle çalışmanın avantajını da burada yaşayabilirsiniz. En azından şu an çekeceğiniz tek tek sıkıntı yabancı bir ülkede çalışıyor olmak olur. Ya bu bir basamak olarak görebilirsiniz. En azından entegre konusunda önce yabancı bir ülkeye entegre olup işi bir arka planda bırakabilirsiniz Türklerle çalışacağınız için. Daha sonra kendinizi geliştirdikçe farklı ülkelere de gidebilirsiniz Schengen'e de girdikten sonra. Yani kimseye ülkeyi terk edin demiyoruz ama yani yurt dışına gitmek isteyen gençler kesinlikle kesinlikle bir adım atmalı.
Bu büyük potansiyellerden bir tanesi de Romanya. Videomuzun sonuna geldiğimizde şunu açık yüreklilikle söyleyebiliriz. Romanya batmıyor. Avrupa Birliği dağılmıyor. Böyle bir söylenti var ama bunun aslı astarı yok. Belki Avrupa Birliği ileride dağılacak olabilir. Bu ayrı bir konu. Ama günümüz şartlarında şu an her şey yerli yerinde gidiyor ve Romanya gelişmeye açık bir ülke. Daha önde çok uzun bir yol var ve Türkler için de bulunmaz bir iş fırsatı, iş gücü fırsatı ve göç fırsatı. Yapabilecek arkadaşlar varsa kendine güvenen, Bu konuyla alakalı çalışmalara açık, fırsatlara açık insanlar. Denemekten asla vazgeçmeyin. Umarım herkes için hayırlısı olur.
Bizden merak ettiğiniz başka konular hakkında Romanya ile ilgili istediğiniz videolar varsa lütfen yorumlara yazın. Biz de elimizden geldiğince eğer bu konu hakkında bilgi sahibiysek sizinle paylaşıyor olacağız. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.